Canlarım selam, bendeniz Emre Hocanız. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Her şey yolundadır. Çalışmalarınız gayet verimli bir şekilde devam ediyordur. Bugün sizinle birlikte Bilgi Sarmal Etkileşimli Logaritma Diziler fasikülünde bölüm beşin sıra sende testini çözeceğiz. Gelin başlayalım. Şimdi ilk sorumuz bu. Böyle bir ifademiz var. X kaçtır diye sorulmuş. Geldim. Önce şurası e üzeri iki x eksi iki eşittir ikinin karesi dedim. Hatta şurayı iki parantezine alalım. iki parantezine aldığın zaman burası x eksi bir olur. Tamam mı? Şimdi böyle bir özellik var. Yani şuradaki iki ile şuradaki iki sadeleşir. Bunu yapma hakkım var. O zaman e üzeri x eksi bir eşittir. Ne oldu burası? Tabii ki iki oldu. Şimdi iyi izliyorsun. Çok önemli yer yeni başlıyor. Buradaki e karşı tarafa ne olarak geçiyordu? Taban olarak geçiyordu. O zaman x eksi bir eşittir. Direkt ln iki geldi mi? Geldi. Çünkü e taban olarak giderse taban e olduğu zaman fonksiyon artık ln'e dönüyordu. Buradaki eksi biri karşıya attın. Buradan bir artı ln iki geldi mi? Geldi. Şimdi şıklarda ya da çözümde bu yoktur. Genellikle ne yaparız? Biz buradaki bir yerine şunu yazabiliriz. Ln e tabanında e yazabiliriz. Geldim hemen burayı ln iki ile toplayacağım. E, tabanlar aynı olduğu zaman toplama ne yapıyordu? Çarpmaya çeviriyordu. Burası ln iki e yaptı. Yani buranın cevabı ln iki çarpı e geldi. Tamam mıyız? Birinci soru böyle. Şimdi geçtim ikinci soruya. Buradaki denklemin kökler toplamı bana sorulmuş. Tane tane işlem yapacağım. E üzeri x'e geleceğim arkadaşım k diyeceğim. O zaman burası e üzeri x'in neyi? Tabii ki karesi. Bak şurası e üzeri iki x dediğin şey bu. O zaman bu ne oldu? K kare oldu. Yazdım. K kare eksi yedi tane k artı on eşittir. Buradan sıfır geldi mi? Geldi. Burası k ile k'nın çarpımı. Burası eksi beş ile eksi ikinin çarpımı. Çarptım artı on topladım eksi yedi geldi. Burası k eksi beş çarpı k eksi iki eşittir sıfır geldi. Burayı sıfır yapan değer beştir. Burayı sıfır yapan değer ikidir. Unutma bunlar senin köklerin değil. Senin köklerin x'e bağlı olmak zorunda. Hemen geldin. Buradaki k gördüğün yere e üzeri x yazdın. Bunu bir beşe eşitliyorsun. Burada e üzeri x yazdın. ikiye eşitliyorsun. X buradan e karşı tarafa taban olarak geçerse ln beş olur. X burada karşı tarafa e taban olarak geçerse ln iki olur. Bunların toplamı da ln beş ile ln ikinin toplamı tabii ki ne olacak? Burada arada toplama varsa çarpmaya dönüşecek. beş çarpı iki ln on. Sakın ama sakın bir yazmayın. Ln'in tabanı e, yani e tabanında e birdir. Böyle öğrenci bazen hızlı bir şekilde onu görünce cevap direkt hemen bir diyesi geliyor. Ona dikkat edin. Şimdi geldik hemen üçüncü sorumuza. Denkleminin çözüm kümesini bulunuz diyor. Denkleminin çözüm kümesini bulun.
Arada çıkartma var. Arada çıkartma varsa buradaki bu logaritmik ifade ne olacak? Tabii ki bölmeye dönecek. O zaman logaritma burası x artı üç tabanında geldin bölü x yazdın. Şöyle parantezi bir düzeltelim canlarım. Şu şekilde yazalım. Geldik buraya. Burası da logaritma oldu canlarım. Ne olacak? Tabii ki x artı altı üstte, x artı iki aşağıda. Neden böyle yaptım? Çünkü arada çıkartma varsa bu logaritma bölmeye döner. Burada çıkartma olduğu için bu logaritma bölmeye döner. Şimdi bunun tabanında gizli bir on var. Bunun tabanında gizli bir on var. Bu logaritmik ifade birebir bir fonksiyon olduğu için, birebir olduğu için mecburen bunların üstleri de birbirine eşit. Yani x artı üç bölü x dediğin ifade x artı altı bölü x artı ikiye eşit. Gerisi içler dışlar. X artı üç ile x artı ikinin çarpımı x kare artı beş x artı altı. Bunların çarpımı da x kare artı altı x. Buradaki x kare buradaki x kareye götürür. X buradan kaç gelir? altı gelir. Tamam mı? Peki bulduğun şey pozitif bir sayı. Bunların her birini pozitif yaptığı için logaritmanın tanım kümesinde vardır. Geldik hemen. Bir saniye, çözüm kümesini mi sormuş? Evet, çözüm kümesini sormuş. O zaman çözüm kümesini sormuşsa küme parantezi içinde altı olacak. Acaba diğer soruda? Ha tamam. Burada ya bazen hızlı okuyoruz. Hızlı okuduğumuz için de burada direkt böyle sadece kökü bulup bırakıyoruz ama çözüm kümesini sorduğu için cevabımız altı ve küme parantezi içinde. Geçtik dördüncü sorumuza. Şimdi ifademize baktığımız zaman şu ifadeyle şu ifade birbirine aslında çok benziyor. Tamam mı? Burada bunları kullanacağım. Hemen hatırla. Ln'in tabanında gizli bir e var. O zaman ln e tabanında x'i sen ters çevirince ne yapıyordun? Bunu şöyle yazıyordun. Logaritma x tabanında e yazıyordun. Unutma, bu ters çevrildiği zaman bunların ikisi yer değişir. Şimdi o zaman ben bunun sonucuna k dersem, bunun sonucuna k dersem ln e tabanında x k olursa dikkat, logaritma x tabanında e ne gelir? Bu yukarı çıkar, bu aşağı inerse logaritma x tabanında e dediğin ifade bir bölü k çıktı. O zaman geldim denklemi düzenliyorum. K eksi beş bölü k eşittir tabii ki eksi dört. Bunu k ile çarpıyorum, bunu k ile çarpıyorum. O zaman k kare eksi beş geldim yazdım eksi dört k. Hocam k ne oldu? Artık paydalar eşitlendi, yazmana gerek yok. Hepsini bir tarafa attım. K kare artı dört k eksi beş eşittir buradan sıfır geldi. Burası k ile k'nın çarpımı. Burası beş ile eksi birin çarpımı. Çarptım eksi beş, topladım artı dördü verdi. K artı beş çarpı k eksi bir eşittir buradan sıfır geldim.
Buradan k eşittir eksi beş. Buradan ise k eşittir bir çıktı. Tamam. Şimdi dikkatini çeken yer neresi? Biz k'ya ne demiştik? Tabii ki ln e tabanında x, yani ln x demiştik. O zaman ln x eşittir bir eksi beş olacak. Bir de ln x kaç olacak? bir olacak. E bunun tabanı e, bunun tabanı e. E'leri karşıya gönderelim. O zaman ne olacak burası arkadaşım? Şöyle olacak. X eşittir e üzeri eksi beş, x eşittir e üzeri bir. Bunların çarpımı bana sorulmuş. E çarparsan e üzeri eksi beş ile e üzeri biri çarparsan tabanlar aynı, üstler toplanır. E üzeri eksi dört olur. Ya da bir bölü e üzeri dört gelir. Hangisi varsa. Tamam mıyız? Şimdi ne yaptık? Önce ona bir bakalım. Şu ifadeyle şu ifade birbirine neymiş? Benziyormuş. Onun bir bölü haliymiş. Geldim burada bir bölü hali olduğunu da gösterdim. Tamam mı? Sonrasında gittim yerine yazdım. Payda eşitledim. Bunu k ile çarptım. Bunu k ile çarptım. Artık payda eşitlendiği için şu basamakta k'yı yazmadım. Gerek yok. Sonra zaten bir tarafa atıp düzenledik. Geldik beşinci sorumuza. Şimdi burada benim için ne önemliydi? Tabii ki taban önemliydi. Yani taban, şuradaki tabanım eğer ki birden büyükse eşitsizlik yön değişmiyordu. Yön değişmez. Bunu lütfen ama lütfen iyi bir şekilde hatırla. Yön değişmez. Şimdi hemen ne yapıyorum? ikiyi karşıya gönderiyorum. X eksi iki bölü x artı üç yön değişmedi. iki üzeri birden iki geldi. Şimdi ikiyi karşıya atacağım. X eksi iki bölü x artı üç eksi iki büyüktür sıfır oldu. Payda eşitlersen x eksi iki eksi iki x eksi altı bölü x artı üç geldi mi? Geldi. Büyüktür sıfır. Bak ne yaptım? Sadece eksi iki ile paydasını çarptım. Buraya yazdım. İfadeyi düzenledim. Sonra son olarak burası eksi x eksi sekiz bölü x artı üç geldi mi? Geldi. Şimdi ne yapacak arkadaşım? Burası tabii ki sıfırdan büyük olacak. Şimdi geldim. Ne yapıyorum? Hemen başlıyorum çözmeye. Burada tablo oluşturacağım. Tablom şu. Buranın bir kökü şöyle biraz aşağıya alırsam e, aşağıya da fazla almak istemiyorum. Ya da şöyle buradan devam edeyim. Buranın bir kökü kaç gelecek? Eksi sekiz. Yani burayı sıfır yapan değer x eşittir eksi sekiz. Buranın köküne gelecek x eşittir tabii ki eksi üç. Şimdi geldim hemen şöyle çizdim. Şurası eksi sekiz, şurası eksi üç. İşaret olarak neyle başlayacak? Bunun önü eksi, bunun önü artı, eksinin artıya bölümü eksi olduğu için bu şekilde olacak. Sıfırdan büyük olan yerler buralar. Tamam mı? Bu cepte. Şimdi bir de sonuçta bu logaritmik ifadenin buradaki kısmı da sıfırdan büyük olmak zorunda. Yani X eksi iki bölü x artı üçün sıfırdan büyük olması lazım. E buranın kökü ne? iki. Geldim yazdım. Buranın kökü ne? Eksi üç. Geldim yazdım. Hemen çizdim. Şu eksi üç, şu iki artı eksi artı. Hocam artı nereden geldi? Artının artıya bölümü artı olduğu için. Tamam mı? Peki sıfırdan büyük olan yerler buralar ve buralar. Şimdi ben ne yapacağım? Seninle birlikte şuna bakacağım. Bak izle. İyi dinle beni. Bu ikisinin, tamam bak bu ikisinin şöyle boyadığım yerleri kesiştireceğim. E, ikiden büyük değil ki buradaki sayılar. O yüzden o gitti. Yani şuranın bir önemi kalmadı. Çünkü buradaki sayılar bir kez ikiden büyük değil. Eksi sekiz ile eksi üç arasında. Şimdi baktım. Bura eksi üçten küçük diyor. Evet, bura eksi üçten küçük. Bura eksi üç ile eksi sekiz arası diyor. O zaman bunları kesiştirdiğin zaman cevap ne gelecek? Eksi sekiz ile eksi üç arası gelecek. Bunlar dahil değil. Çünkü bak hiçbirinde eşitlik yok güzel insan. Hiçbirinde eşitlik yok. Tamam. Şimdi geldik altıncı ve bizim son sorumuza. Burada bu eşitsizliği sağlayan kaç farklı x tam sayısı vardır diye bana sorulmuş. Önce bir bölü ikiyi karşıya gönderdiğim zaman eşitsizlik ne yapar? Yön değiştirir. O zaman burası logaritma üç tabanında x eksi iki yazılır. Yön değişirse burası küçük eşit olur. bir bölü ikinin eksi ikinci kuvveti ne yapar? Tabii ki dört olur. Geldim yazıyorum bak bir bölü ikinin eksi ikincisi. Eksiden kurtardım. iki bölü birin karesi oldu. O da dört yaptı. Tamam. Şimdi bu üçü karşıya gönderdim. Yön değişmeyecek. X eksi iki ne oldu? Küçük eşit üç üzeri dört. X eksi iki küçük eşit üç üzeri dört seksen bir. X küçük eşit kaç geldi? seksen üç geldi. Şimdi bu cepte. Bunu bitirdikten sonra şuraya bakacaksın. Önce şurası. Ne yapacaksın? Logaritmanın tanımlı olması için x eksi ikinin sıfırdan büyük, x'in ikiden büyük olması gerekiyor. Bir de, bir de bakın şu an şöyle maviye boyadığım yere bakın. Şu maviye komple boyadığım yere bir odaklanın. Burada sonuçta logaritma bir bölü iki üzeri bir ifade var. Tamam mı? bir bölü iki üzeri bir ifade var. E, logaritmanın tanımlı olması için bu ifadenin de sıfırdan büyük olması lazım. Yani logaritma üç tabanında x eksi iki sıfırdan büyük. Bu karşıya gider. X eksi iki büyüktür üç üzeri sıfır. X eksi iki büyüktür bir. X büyüktür buradan üç geldi. Şimdi ne yapacağım? Bunu mu alacağım? Tabii ki bunu mu alacağım? Anlaştık mı? Ona karar veriyoruz. ikiden büyük, üçten büyük, mecburen üçten büyük yerleri almak zorundayım. Burada mesela üçten küçük olan sayılar sağlamaz. Yani iki buçuk sağlamaz, iki virgül iki sağlamaz. Mecburen üçten büyük olmak zorunda. O zaman benim eşitsizliğim üç ile kaç arasındaymış? seksen üç arasındaymış. Kaç farklı tam sayı vardır? seksen üçten ne yapacağım? Direkt üçü çıkaracağım. seksen tane sayı var. Birinde eşitlik yoksa, birinde eşitlik varsa pratik yol budur. seksen üç eksi üçten seksendir. Tamam. Mesela bir örnek vereyim. Şöyle kırk küçük eşit x küçük yetmiş. Burada kaç sayı vardı? Direkt yetmiş eksi kırk. Çünkü birinde eşitlik var, birinde eşitlik yok. Yani cevabı mesela otuz olurdu. Tamam. Şimdi bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Kendine iyi bakıyorsun, seviliyorsun.